Arkadaşlar, hepiniz Çalışkan Eller evime hoş geldiniz. Geçen çektiğim video yarım kaldı arkadaşlar. Oradan size devam edeceğim inşallah. Hepinize iyi günler diyorum. Evet, kahvaltı hazırlayacağım arkadaşlar bugün sizlere. Sucuk doğradım. Şimdi pişireceğim inşallah. Kızım göstersin. Bu şekilde çok ince de olmayacak. Çok kalın da olmayacak. Derin dondurucuda bazen böyle dağılabilir arkadaşlar. Hiç önemli ama tadı bir başka. Tamam, şimdi buraya geçecek. İki tane yumurtamızı kırıyoruz. Önceden çırpacağım ki tarafta da çamaşır makinemi de kurdum. Renkleri attım. Evet, kızım istiyorsan onu da göstersin. Renklerimiz yıkanıyor arkadaşlar. Evet, elimi yıkayayım. Evet arkadaşlar, güzelce çırpalım. İçine birazcık tuz. Birazcık da pul biber ilave edelim. Ve pul biberin içine az bir şey süt koydum arkadaşlar. Süt tadını çok seviyorum biliyorsunuz. Aslen Urfalıyım. Siz de deneyin, çok seveceksiniz. Bu şekilde çırptık. Şimdi tavamıza geçelim. Evet, tavamıza az bir şey yağ koydum arkadaşlar. Şimdi sucuklarımızı atalım. Bismillahirrahmanirrahim. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İnşallah gününüz güzel geçiyordur. Ya da kötü geçenlerin günü de inşallah düzelir diyelim. Bir tarafta da çayımı demliyorum arkadaşlar. Çayımı yıkadım arkadaşlar. Biz çayı hep yıkarız. Bilmiyorum siz yapıyor musunuz? Böyle biraz yavaş geliyor ağızdan. Ben de bazen üstüne döküyorum. Evet, şimdi çayın altını yakalım. Şimdi bu da biraz taşın kaynasın.
Sucuğumuz pişmek üzere. Zaten şimdi çevirelim. Güzel, görüyorsunuz, nar gibi kızardı. Her zaman diyorum, Allah'ım olmayanlara da nasip etsin. Kettle'ın sesi arkadaşlar, su koydum kaynasın. Ev hali her tür ses olabilir. Allah'ım yeter ki sağlık, sıhhat versin hepimize. Çeviremedim bu arada. Evet, bu şekilde çevirdikten sonra tekrardan yumurtamızı döküyoruz. Bismillah. Şu aralarını doldurun arkadaşlar. Şimdi kendi haline bırakın. Birazcık böyle olsun. Hafif hafif oynatın arkadaşlar. Çok hafif. Evet arkadaşlar, bir de biber pişirelim. Güzel olur. Evet, bir taraftan da geçen size semaverde közde biber pişirmiştim. Bugün de ocakta pişirmek istiyorum. Dediğim gibi alıştığımız için bibersiz yemek yemiyoruz. Burada da çok güzel olur arkadaşlar. Hemen imkanı olmayan böyle bir kebap şişine saplasın 2-3 tane. Şu yumurtanın güzelliğine bakın arkadaşlar. Çok güzel. Balon gibi şişti resmen. Evet, bu şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Yeter, daha çok pişmesin. Ocağımızı kapattık. Öbür ocağa alalım. Şimdi çayımız az kaldı. Çayı da göstersin kızım. Hemen hemen kaynamak üzere. Çay arkadaşlar bazen böyle üstte kalınca böyle çay kaşığıyla hafif karıştır. Görüyorsunuz, biberler hemen oluverdi. Şöyle de çevirin, alt tarafı da olsun. Çay kaynadı.
Evet arkadaşlar, zeytinimiz azalmış. Hemen dolduralım. Allah'ım bereket nasip etsin sofralarımıza, kesemize. İnşallah. Evet, bu şekilde yeterli olacak. Evet arkadaşlar, bu zater. Zaterin bir tarafına zater, bir tarafına da yağ dolduruyoruz. Ekmeği yağ bandırıp sonra zateri bandırıp yiyoruz arkadaşlar. Bunu bir tane Suriyeli komşum bana alıştırdı. Öyle devam ediyoruz. Bu da köy yoğurdumuz. Şimdi devam edelim. Evet arkadaşlar, biraz da kavun karpuz keselim. Kahvaltı da güzel olur. Bilmiyorum, yiyor musunuz? Bence güzel olur. Buz gibi. Bugün domates salatalığım kalmamış. Onu doğrayamayacağım arkadaşlar. 3 gündür bitti de alma kısmet olmadı. Biliyorsunuz karpuzun en sağlıklı yeri kabuğa en yakın yermiş arkadaşlar. Şurasıymış. Onun için mümkün olduğu kadar kabuğunda bırakmayın. Niye en sağlıklı yeri çöpe atalım ki? Evet, bu şekilde.